Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Teşkilat Başkanı Yasin Yentürk, Türkiye'de yaşanan sorunlara dikkat çekti ve bu sorunlara kalıcı bir çözüm üretilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Derken sadece okul binalarından bahsetmiyoruz.
Saadet Partisi haftalık olan pazar toplantısında İlçe Teşkilat Başkanı Yasin Yentürk açıklama yaptı.
Şahsiyetli bir dış politika derkense asla ama asla sembolik fotoğraflardan, oyla, postla verilen pozlardan bahsetmiyoruz.
Yentürk, Türkiye'de tüm sorunların bir bütün olarak ele alınması gerektiğini vurguladı. Hızlı ve kalıcı çözümler üretilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Altını bir kez daha çizerek ifade ediyoruz ki meselelerimizi bir bütün olarak ele almalı, hiçbir alanı ihmal etmeden hızlı ve kalıcı çözümler üretmeliyiz. Zira insan bir hedefe kilitlendiğinde ister istemez bir gözü kapanıyor. Bu nedenle etrafında olan biteni bir bütün olarak göremiyor. Bu sebeple dikkatli olmak mecburiyetindeyiz. Aynı anda birden çok hedefe kilitlenmeye ve bir bütün olarak politikalarımızı planlamaya ihtiyacımız var. Bizler Saadet Partisi olarak sorumluluklarımızın farkındayız. Sırtlandığımız yükün ne kadar ağır ve kıymetli olduğunun idraki içindeyiz. Kuran, kurulan tuzakları bozacak ferasetimiz var bizim. seksen beş milyonun huzur ve barış içerisinde insanca yaşam süreceği bir Türkiye ahdimiz var bizim. İnanıyoruz ve kararlıyız ki Allah'ın izniyle de bunu hep birlikte başaracağız.